Yaz gelmişti. Artık tatil başlıyordu. Dersler bitmişti. Arkadaşlarımızla bolca vakit geçirecek, dilediğimizce top oynayacak, yüzmeye gitmek için yer arayacaktık. Kısacası yaz tatili tam bizim içindi. Ama bana Kur'an kursu tarzı yerlere gitmem gerektiği söyleniyordu. İşte bunu duyunca itiraz ettim. Her sene gitmek zorunda mıydım ki? Tatil için hayallerimiz vardı. Ama büyüklerim dediği için mecbur gitmek zorundaydım. Beni Anadolu Gençlik Derneği'ne götürdüler. Kapıda gördüğüm afiş dikkatimi çekmişti. Üzerinde "Yaz bizimle bir başka" yazıyordu. Afişte havuza giren ve oynayan çocuk resimleri vardı. Bu Kur'an kursu diğerlerinden farklı gibiydi. Kayıt sırasında hem eğlenecek hem öğrenecek diyorlardı benim için. Bu ağabeyler diğer kurslarda gördüklerimden farklıydı. Çoğu sakallıydı. Yüzlerinde bir parıltı vardı. Benimle aynı yaştaymışız gibi konuşuyordu. Eve döndüğümüzde yargılarım değişmişti. Çok farklıydı çünkü. Başlamasını merakla bekliyordum. Gittiğimiz ilk gün bize bir çanta verdiler. Çantanın üzerinde yaz etkinlikleri yazıyordu. İçinde işleyeceğimiz derslerin kitapları da vardı. Çanta ve ders kitapları alışık olduğum bir durum değildi. Yine mi çanta ve kitaplar diye sitem etmedim değil içimden. Ama bu kitaplar farklıydı sanki. Derslerde hakkın hakim olmasından bahsediliyordu. Daha önce böyle kelimeleri duymamışken hak ve batıl mücadelesini öğrenmiştim. İbrahim'in ateşine su götüren karıncalar olduğumuzu öğrendim. Nemrut'u, Firavunları yenecek kudretin yalnızca Allah'a ait olduğunu öğretti bize bu çoğu sakallı ağabeyler.
Mücahit, mücahit, yarınlar senin, yere değil göğe varan kök senin. Zalimler, hainler, korkunla dolusun. Ey mücahit bayrağı, yurda sembolsün. Ey mücahit bayrağı, yurda sembolsün.
Batılın düzenine karşı hakkın düzeni için yeni bir dünya hayali aşıladılar bize. Temel dini bilgilerin yanı sıra Peygamber Efendimiz'i ve sahabe efendilerimizi öğrendik. Müslümanların kardeş olduklarını ve ümmet olmamız gerektiğini öğrendik. Güzel davranışları, büyüklerimize karşı saygıyı, İslam'a göre oturmasını, kalkmasını öğrendik.
Vefat ettiğinde cenaze masrafları yakınları tarafından karşılanan on ülkenin hükümdarı Sultan Selahaddin Eyyubi'yi öğrendik. Kefenini giyip Bizans'ın önüne çıkan Sultan Alparslan'ı öğrendik. Peygamber Efendimizin müjdesine nail olan yirmi bir yaşında atını denize süren Fatih Sultan Mehmet'i öğrendik. Abdülhamit Han'ı, Seyit Onbaşı'yı öğrendik. Bir de buralara gelmemize vesile olan, bu çalışmaları başlatan Erbakan hocamızı öğrendik. İnsanları, hayvanları ve doğayı sevmeyi öğrendik. Tabii ki sadece dersle de kalmadık. Go-kart'a ilk defa A G D ile gitmiştim. At binmek de ilklerim arasındaydı. Haftanın bir günü havuza da gidiyorduk. Halı saha maçları vazgeçilmezimizdi. Adab-ı muaşeret dersinde gördüklerimizi uyguluyor, şort boylarımızı ona göre ayarlıyorduk. Hem eğlenip hem öğreniyorduk. Anadolu Gençlik Derneği bana heyecan veriyordu. Her tekbir getirilmesinde, her Kul inne selati ayetini okuduğumuzda heyecanımız bir kat daha artıyordu.
Kul inne selati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Lillahi rabbil alemin. Lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve hatta ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ölümü öldürenler ezgisi bana şehadeti sevdirmişti. Kısacası Anadolu Gençlik Derneği bana çok farklı duygular katmıştı. Yaz etkinlikleri bittiğinde artık içimde farklı bir heyecan vardı. İnanç ve ümit vardı içimde.
Heyecan, heyecan bekliyor senden Filistin.
Yiğitleri, Çeçen mücahitleri, Marmara erleri.
Okuluma başlayınca okuma gruplarına katılacaktım. Okuma gruplarının ne kadar önemli olduğunu daha iyi anladım artık. İnanıyorum ki kardeşlerimin mazlum halde olduğu bu dünyayı değiştirmek için önce sınıfımdan, okulumdan başlamam gerekiyordu. Ve şuna da inancım tam. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin uykulardan, kör gecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık, sonra düğüm düğüm bilmecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.